Böyle olmuyor. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum buradan. Bak milletin haline bak. Olmaz yani böyle.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right.
Cebinde kaç paran var?
Cebimde 50 milyon para vardı. Gittim şimdi bir paket sigara aldım. Birer tane şey aldım. Maden suyu aldım. Cebimde 10 lira para kaldı yani. Böyle olmaz. Nasıl bir şey ya Rabbim? Daha düne kadar 40 lira para var cebimizde. Oluyor. Bir paket sigara alıyorduk. İki tane maden suyu aldık. Cebimizde 20 milyon para kalıyor. Böyle adalet olmaz abi. Adalet yerini bulması lazım. Böyle olmuyor. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum buradan. Böyle olmaz böyle. Milletin haline bakın. Bak şunun haline bakın. Birinci gün dağına geçen bayramda çocuklar meselası kıyafetini giyiyor. Herkes baktım çocuklar kıyafetsiz geziyor. Olmaz yani böyle. Bir kot olmuş 250 milyon. Olmaz. Cebimizde 5 milyon varsa bir kot gömleğe mi vereceğiz yani? Daha düne kadar 100 liraya giyiniyorduk. Şimdi oldu 5 lira. Böyle adalet olmaz. Adalet yerini bulması lazım. Bak milletin haline bak. Birinci günden var abi burada çavuş, tamam abi. Çocuklara bakıyorum abi bayramda. Aynı yani şanem abi çalışıyorlar. Şimdi ben balon satıyorum abi 30 liraya. 30 lira. Satsam ne olacak abi? Satıyoruz. 30 milyon satıyoruz. 5 tane balon satsak abi. Masrafımızı çıkartamıyoruz, açlığımızı çıkartamıyoruz. Dün bayramda işte çocuklara baktım abi, aynı kıyafetlerine geziyor. Böyle adalet olmaz abi. Recep Tayyip Erdoğan yani bir adalet yapsın yani, bir adalet yerini bulması lazım yani. Olmaz abi böyle.